Mustafa, Mustafa, inek bize ne veriyor oğlum? Tüt. Tüt. Peki tavuk bize ne veriyor? Da. Yumurta. Aferin. Peki kedi nasıl yapıyor? Ee, inek nasıl yapıyor? Mu? Peki köpek nasıl yapıyor? Müm. Müm. Mustafa peki karga nasıl bağırıyor? Lık. Nasıl? Lık. Nasıl yapıyor yılan? Hii, söyle bakalım yılan. Lan. Lan. Peki kaplan nasıl yapıyor? Aslan.